Merhaba. Bugün bir şeyler deneyeceğiz. Ne mi yapacağız? Bugün nedirayt macera yapacağız. Tamam. Bu seri bu arada beş bölümlük olacak. Bir de şeyi o şey de olacak yani. Bir olduktan sonra bu seriyi devam da edebilirim. Sizin yorumlarınıza kalmış arkadaşlar. Hemen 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 yardıralım ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi hedefimi de açıkladım. Ona göre bu bölümde yapacaklarım, evet. Bir tane ilk başta bir tanecik ağaç toplayacağım. Oha oha iki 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 kere iki arttı. İki tane çıktı. Burada bunları petek olarak kullanabiliyoruz. Peteği de makasla yapacağız. Oh. Onlarla da uğraşacağız. Bu şeyi de çiftçilik de yaparız belki. Belli olmaz yani. Bu arada arkadaşlar birkaç hafta sonra okulun tatil olduğunda ne yapacağım? Bilgisayarımı geleceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak artık. Bir de kamera parası biriktiriyorum. Kameramı da açacağım. Ama artık yüzümü göstereceğim otuz abone olsam. Hadi inşallah böyle yapalım. Hadi. Yüzümü göstereceğim ama onu şeyli yapacağım. Videolu yani, böyle oyunda gibi yapmayacağım. Bu arada otuz yaşına geldiğimde vlog da yaparım belki. Yani her şey için bir sebep buldum. Orada annesi olmasına rağmen ben acımasız biriyim yani. O yüzden arada bir çok acı, acımalı oluyorum ama acımasızım artık. Biliyorsunuz niye acımadığımı. Çünkü birisi versen o da arkadan bıçak gibi saplar. O yüzden ben arkadan saplanmamak için böyle yapıyorum. Görmüyorum. Güvenmek insanı şansımız. Şansımız. Lan şansa bak. Yo o o. Oha ama ya. Bu arada benim bir şey yapıp yapıp çıkmam lazım. Toprak kazacağım o yüzden. Oha lan, tek attım madeni.
Nasıl yapacağız biz? Oha lan. Oğlum düz kastım. Taş kıracaktım. Burada yüzde yüz ölüyorsunuz. Oha. Zaten çok az eşyam vardı. Bir şey olmaz. Oğlum şansıma. Oha ya. Bu arada keşke düz kazmasaydım. Her şey düz kastığım için oldu ya. Bu arada oğlum şansımı şimdi ya. Şöyle şans, böyle şans mı, şans, şans mı olur? Şans dedim yanında. Şans mı olur ya? Oha. Taş kıracağım dedim. Maden girdim. Madene girdim. Bunu da ekelim. Taş da bulduk. Tamam taş. Artık taş sıkıntısını da halletti. Havaya vuramıyoruz. Burada hava varmış sonuçta. Allah Allah. Orada kendime yatak yapacağım. Sarı mı alsam? Beyaz mı? Beyaz alayım ya. Şu beyazı. Bu sarı veriyor. Kaç? Ha, bu beyaz veriyor. Bu beyaz veriyor burada. Oğlum ben niye beyaz yapıyorum? Bu. Ha, açık gri yapayım bari. Açık gri de iyidir. Ne? Demir. Abi inanamıyorum. Oha. İlk bölümden demir yaptık. Demir zırh gelir mi acaba? Şöyle hatta taş kazmayı da yapalım. Bu arada ilk hedefimiz ev yapmak yani. Bundan önceki hedefler de var. O hedefler küçük hedefler. Abi oha lan tek attık. Maden az önce madene tek attık, bir anda şans gitti. Geri gel. Burada birazcık da şunlardan kırmaya çalışıyorum. Koyup öldüreceğim. Ve taş kazmamla. Oha lan iki tane çıktı. Hadi be bir tane yüzüm verin be. Bir tane bir tane. Hadi be bir tane. Siyah çıktı lan. Bu arada bir tane daha arıyor. Nasıl çıkarsa çıksın. Yeter ki çıksın. Burada madencilik yapayım bari. Bakalım ne devam edelim. Arkadaşlar. Ben ne yapıyorum?
Etrafı aramaya çıktım. Birazcık. Etrafı arıyorum, köy falan çıkarsa gideceğim. Ve ayrıca iki demir çıktı. Böyle. Ha, top, toprak parçası. Düz toprak parçası. Düz toprak parçası bulduk arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Acaba ev mi yapsam ya? Düşünüyorum. Her şeyi de düşünemiyorum. Bu arada bu kömürler çok çıkıyor. En altı kırsam bile çıkmayacak. Dur bakalım ne kadar çıktı. Bakalım. Oha. Oha, kırdığım kadar çıktı. Evet, kırdığım kadar. Kırdığım kadar çıktı. Çok güzel, çok iyi, çok profesyonel. Arkadaşlar, şimdi hemen devam edelim. Devam edelim abi. Şöyle. Hemen devam edelim. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Oha, bitmiyor. Bitmiyor abi, bitmiyor ya. Bunun yerine kömür bloğu yapsam daha fazla tutar. Bu ne? Ya bitsin bak, videoyu kapatırım yoksa. Oh be, bitti. Yok, kapatacaktım da. Bitmezseydi. Neyse. Of ya, maden çık. Ya altı bırakmışım. Sinirlendim. Neyse var, şunlara bir tane fırın yapayım. Lan. Tamam. Benimle biliyorsunuz yapacaklarınızı. Evet. Evet. Sonrası yapacaklarım, bir tane de ev yapmam lazım.
Bu arada ilk demiri pişireyim. Da bir tane koyacaktım. Bunlar pişsin. Ben de koyun aramaya çıkayım. Birazcık tohum ve buğday lazım. Bu arada çiftlik de yapacağım. Buraya ekeceğim, büyüteceğim bunları. Bir de çiftlik de yapmamız lazım da ben ada olarak yapmıyorum. Kardeşim seni besleyemiyorum. İkincilik yapacağım. Dört tane çıktı. İkisi tavuğu gerçekleşti. Tamam, beş çıktı hatta. Hadi bir altı. Yükselten var mı? Var mı altı? Yes, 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 yes. Hemen alalım burada. Burada şu kömürleri de yer kapat. Zamasın diye de kömür yapacağım. Son çeviririz zaten, sıkıntı yok. Çok şimdi geldik armutun faydalı. Böyle gri yünü yaptım. Böyle rastgele bakıyorum, belki çıkar diye. Evet, iki demirimiz de pişti. Şimdi bir şey yapamayacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün biz yine okula geç kalacağız. Öykü arkadaşlar geç kalacak okula. Yani okulda böyle yapacak arkadaşlar. Neyse, öykü olduk. Dermişiz sizi. Bu ne? Ya lav mı? Doğru söyle. Lav çıktı yüzde yüz. Lan bu ne? Oyunu bug'a soktuk. Yes. Yes. Burada, burada bug'a soktuk. Dur bir şey. Yaptım zannedin. Ama gel söylüyorum.
Koyacağım. Et koyacağım. Böylelikle bir tane meşalemiz oldu. Şurada buradan da ne yapacağız? Yaşa. Neyse abi. İlk bölümümüzün burada sonuna gelelim arkadaşlar. İlk bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Yani ilk bölüm modu için bir iki demir kastık ve bebeğim.